Merhabalar, bamya turşusu yapacağız. Bunun için şöyle biraz iri bamyalardan aldık. Önce onları temizliyoruz yıkadıktan sonra şöyle kalem tıraşla açar gibi şurası sivri kalacak. Bir tane daha yapalım. Şöyle bakın sivri sivri kalıyor, kalem ucu gibi. Bamyamızı böyle temizliyoruz. Yemek yaparken de aynı şekilde temizliyoruz. Evet, bamyalarımızı ayıkladık. Yarım litrelik kavanoza yapacağım ben. Dolduruyoruz. Temizledikten sonra. Turşularınızı mümkün olduğunca kuyu suyuyla yapmaya çalışın. Kurmaya çalışın. Kuyu suyu dediysem hani terko suyu olmayacak. Yani evinize aldığınız içme suları da olabilir. Evet, iyice tıkıştırın. Evet, daha sonra bir büyük sarımsağım var. Bir küçük çay bardağı sirkem var. altı tane nohut, bir çorba kaşığı turşu tuzum var. Turşu tuzlarını böyle çekilmiş satıyorlar. Ben kendim çekmiştim yalnız. Turşu tuzları iri iri oluyor turşu tuzları. Onu da koyuyoruz. Ve üzerine suyumu ekliyorum. Üzerinden iyice çıkacak kadar suyu doldurun. Bamyaları şöyle sıkıştırın yanlara. Daha sonra kapatıp bir çalkalayın. Şöyle bir harmanlansın. Evet, turşumuz inşallah on beş güne hazır. Açtıktan sonra bitmezse buzdolabında saklayın. Turşularınız daha e, uzun ömür olur. Yoksa küf yapabilir. Çünkü bunlar doğal, katkı maddesiz olduğu için az ömürlü oluyor. Evet, bamya turşumuz hazır. Afiyet olsun.